Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifleriniz yerinde mi? Beni soracak olursanız arkadaşlar bugün bilmiyorum nedendir ama böyle e, yoğun böyle bir baş ağrısıyla <laughs> uyandım. Sanki böyle balyoz yemiş gibiyim herhalde pazar gününün e, rehaveti çöktü üzerime. E, güneşli havada çok fazla e, sahil turu yapınca e, böyle bir hmm, tır yemiş <laughs> derler ya, o moddayım. E, güzel bir kahve yaptım kendime. Kapatırken böyle şu an beni izleyen abonelerimin e, niyetine kapatmış bulunmaktayım. E, dedim ki böyle beni kim izliyorsa onun niyetine olsun. İş, sağlık, aşk, genel bir kahve falı olsun. Kişiye özel değil siz değerli izleyenlerim. Elbette ki böyle kişiye özel bakımlarımız olacak ama Instagram'dan denedik arkadaşlar. Bir türlü e, yedisiyle onunu tutturamadık. yedisinde diyorum altısından başlanılıyor fincan resimleri atılmaya. Onu diyorum on bir, on iki, on üçe kadar atılan fincanlar oluyor. Bu sefer yedisiyle onu arası gönderen izleyenlerimizin e, mesajları arada kayboluyor. E, baktım ki yani haksızlık oluyor. Öyle yapsam bir türlü, böyle yapsam bir türlü. O yüzden şimdilik bu duruma e, ara verdik ama bunda böyle bir çözümünü ulaşmak istiyorum. Çünkü çok fazla bir talep oluyor. E, bu talebin altından kalkamadım açıkçası arkadaşlar. Aslında düzenli olarak tam yedisi denildiğinde yedisinde atılsa onun da onuna kadar hani bu çözümü bu saydık, hani otursaydık bunu bu düzene otursaydık çok güzel olacaktı. Her ay böyle üç gün dört günlük böyle bir bakım siz, e, siz değerli izleyenlerim için yeterli olacağını düşünüyordum. Ama nedense böyle e, tabii demin de dediğim gibi beşinde atan oldu, altısında atan oluyor, on birinde, on ikisinde, on üçünde atan oluyor. Ve böyle de olunca arkadaşlar aradaki e, gönderen izleyenlerimin takip etme e, zorlaştı. Tabii bana hak verirsiniz arkadaşlar. Normalde benim de böyle realde bir hayatım var. E, orada da bakımlar oluyor. Artı bir de burada YouTube'a hazırladığım videolarım oluyor. Bu yüzden böyle iş çıkmaz hale girdi. Siz takipte kalın. Ben çözümler üretmeye çalışacağım. E, olmazsa böyle e, ya sürekli beğeni atan, e, çünkü beğeni atanları da görüyorum. Ya beğeni atan ya yorum yapan izleyenlerimin bir şekilde böyle aralarından seçip iki tane üç tanesini böyle her ay olmazsa onların bakımlarını gerçekleştireceğim. En azından beni izleyen izleyenlerime de ayrıyetten böyle bir kolaylık sağlamış olacağım. E, demin de dediğim gibi genel bir kahve falı siz değerli izleyenlerim. E, kendiniz için dinleyebilirsiniz, yakınınız için dinleyebilirsiniz. Duru görü hislerimle e, şekillerden yola çıkarak, bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Şekillerden yola çıkarak sizlere olumlu ve olumsuz bir şekilde yorumlar yapacağım. Kabul edin.
E, olumluları, olumsuzları da hiç kabul etmeden evrene gönderin. Hala abone olmayan izleyenlerim var. Hala böyle beğeni atmayan izleyenlerim var arkadaşlar. Bu toteme dahil olmak istiyorsanız, bu videodan şifalanmak istiyorsanız arkadaşlar, videoma yorum yapıp beğeni atıp abone olmanız gerekiyor. Zaten verdiğim hizmetler ücretsiz siz değerli izleyenlerim. Hiçbir ücret talep etmiyorum. Yani bir beğeni atmak, bir kalp koymak en basitinden ya da hala abone değilseniz her gün düzenli olarak attığım videoları takip etmek size abone olarak abone olmanın verdiği bir avantaj olarak önünüze çıkacaktır. Çok fazla lafı uzattım farkındayım çünkü yazarak olmuyor. En azından bu videoma denk gelen izleyenlerimi bir kısmını e, aydınlatmış olduğumu düşünüyorum. Hadi bakalım. Şöyle bir açalım. Bu arada çok hızlı konuştuğumu söylüyorsunuz. Ben de böyle o hızlı konuşarak on dakikalık süreye güzel şeyler sığdırmak istiyordum. Fakat e, siz yavaş konuşmamı istediğiniz için sizin istekleriniz doğrultusunda bugünkü kahve falımız böyle. Gördüğünüz gibi bir sıkıntınız var. Atacaksınız. Aklınızdaki kişiyle ilgili e, sorununuz canınıza tak demiş. Bununla alakalı güzel bir gelişme olacak. Yani güzel gelişme derken sizin için hayırlısı, hayırlı olanı gerçekleşecek. E, siz her zaman benim için hayırlısı neyse o olsun diyerek yola çıkmışsınız. Bazen böyle gönlünüz ferman dinlememiş, e, yatmışsınız, kalkmışsınız. Hep gözünüzün önünde geçmişte yaşadığınız o aşk dolu günler, e, özlem, e, tensel dokunmayı böyle bir tarafa bırakacaksınız. Çünkü e, bir şeyi, bir kelimesi böyle e, sizin bu yaşadıklarınızdan veya yaşayacaklarınızın önüne geçmek adına böyle e, hani derler ya, kanserli parmağı kesin atın kola sıçramasın. Siz de bunu gerçekleştireceksiniz. Çünkü e, sevdikçe uzaklaşan, e, kucaklaştıkça kaçan, e, bin adım attıkça e, bin adım geriye giden bir kişi var karşınızda. Aklınızdaki kişi e, bazı şeylerin daha halen e, farkında değil siz değerli izleyenlerim. Siz ona e, günaydın demedikçe, merhaba demedikçe, yanına gitmedikçe o size çok fazla yanaşmayıp e, çok fazla da böyle e, iletişime geçmeyen taraf olmuş siz değerli izleyenlerim. Bu ilişkide hep e, siz e, toparlama, e, iteleme, ilişkiyi ayakta tutma e, durumu durumunu üstlenmişken karşı taraf e, rahat olma, ne de olsa siz böyle çantada bir kekliksiniz, Geldiğince gidiyorsunuz, ara deyince arıyorsunuz ya da hep böyle siz arıyorsunuz, siz kendinizden ödün veriyorsunuz. O da bunun bilincinde. O e, sanki böyle arkadaşlar, hani biraz daha net olmak gerekirse e, bazı şeyleri çok fazla düşünüyor aslında, çok önemsiyor. Sizin onu ne kadar çok sevdiğinizi, ne kadar çok değer verdiğinizin de farkında. Fakat işine böyle geliyor. Arada böyle kendini geriye çekiyor bilerek. Çünkü böyle her yere boncuk dağıtmayı seven, böyle e, sosyal birisi siz değerli izleyenlerim. Siz ya öyle değil, hani çok böyle içe kapanık konuşkan birisi değil deseniz de size hep böyle e, bu taraflarını sergilemiş olabilir. Aslında o kişinin içinde yatan farklı bir karakter var siz değerli izleyenlerim. iki üç gün kendini e, kesip e, kendinden e, habersiz bıraktırıp elinden gelen her şeyin fazlasıyla yaşıyor, yapıyor siz değerli izleyenlerim. Aslında bu kişi sizin hak etmiyor. Siz daha iyilerine layıksınız. Daha e, mükemmel bir ilişkiye sahip olacaksınız. Şu an gözünüz böyle bir at gözlüğü takılmış olabilir. Gözünüze bir perde inmiş olabilir. Ben onsuz yapamam. Ben onun sesini duymadan yapamam. Ben onun kokusunu duymadan yapamam deseniz de siz gayet iyi bir şekilde, özellikle de zaman vereyim arkadaşlar. Siz bu olayı böyle bir kesip attığınızda üç hafta, üç ay, yani üçlü süreçlere dikkat edin arkadaşlar. Ee, çok güzel bir e, sürece geçiş yapacaksınız. Bir anda olacak böyle. Bir anda kendinizi yaşadığınız ilişkinin en tepesinde bulacaksınız. Ee, bu kişi sizi hep böyle dibe çekip e, üç gün mutlu ediyorsa siz değerli izleyenlerim, on gün ağlatan, beş gün sizinle haberleşirken on gün kendinden habersiz bırakan bir karakter. Kendinizi biraz silkelemeniz gerekiyor. Bakın görüyor musunuz? bir, iki, üç. Yani böyle hep böyle üçüncü kişi olmadan yapamayan bir tip arkadaşlar. Yani Ayşe olmazsa Fatma, Mehmet olmazsa Hamit, bu karakterde birisi. Şu an beni izleyen, eril izleyenlerim olabilir, dişil izleyenlerim olabilir. Kendinizi uyarlayarak alabilirsiniz siz değerli izleyenlerim. Siz e, fedakarlık yapıp e, hep böyle elinde tutabilme çabası içerisinde olmaktansa bırakın sizin için fedakarlık yapsınlar, sizin için çabalasınlar. Çünkü siz her şeyin en iyisini, en güzelini hak ediyorsunuz. Bakın fincanınız nasıl temiz, nasıl güzel. Bu sizin kalbinizin güzelliğini, kalbinizin temizliğini ve harika bir kalbiniz olduğunu yansıtıyor siz değerli izleyenlerim. Çok belirgin şekilde S harfini görüyorsunuz. Bakın S çok belirgin şekilde durmuş. Fakat böyle bu S harfini de bakın bir erkek kişi çok fazlasıyla düşündürüyor ya da e, Bu S harfli kişi erkek de olabilir. Bir bayanı da düşünüyor olabilir. Şurada da bir bayan var ama bayan biraz böyle aslan burcu da olabilir. Yüzü aslana benzettim. Ya da böyle e, lider olma, hani aslan genelde bazı şeylere hükmetme, kralı, lideri konumunda ya. Buradaki kişi de böyle sözü geçsin istiyor. Uyumlanamayan bir durum var. Uyumsuz olan bir taraf var. Ama uyumlanıyormuş gibi, uyumlu bir çiftmiş gibi gösteriliyor. Yani böyle evde kavga, dövüş, hırgür varken dışarıda mükemmel bir hayatı sunan bir çift var. E, bu çift kendini kandırıyor siz değerli izleyenlerim. E, bir yerden böyle bir patlak verecek, ya eve gelen bir misafirle bağlantılı olabilir ya da böyle e, bir davet olabilir, bir kalabalık olabilir, bir piknik alanı olabilir. Her neyse siz değerli izleyenlerim. Burada e, bir e, öfke patlaması da yaşanabilir. E, sanki böyle o toz pembe e, yuvadan, çiftten e, kara bulutlar bir anda üzerinde olacak. E, çünkü e, oldukları gibi davranmıyorlar, oldukları gibi görünmüyorlar. Yolu uzun, meşakkatli olan bir e, kız çocuğu var arkadaşlar. Sınavlara çok fazlasıyla hazırlanıyor ve çalışıyor. Rabbim onun böyle emeğinin karşılığını versin ama kafasını meşgul eden bazı konular var. Bu bazı konulara takılmasın. Onun ben benim ne demek istediğimi o anlamıştır. E, çünkü e, o takıldığı konular ileride böyle geri, geri dönüp baktığında e, boşuna olduğunu e, fark edecek, e, anımsayacak, önemseyecek. E, siz siz olun, yolunuza taş koyanı yolunuzda tutmayın. Yolunuzun ucunda çok güzel bir fener var. Ben bu feneri böyle e, ilişkisini ciddiyete çıkaracak izleyenlerime, e, sınava hazırlanıyorsa sınav sonucuna, e, maddi sıkıntıysa maddi ferahla, sağlık sıkıntısı çık- e, çekiyorsa sağlığında şifa bulmaya e, yorumluyorum siz değerli izleyenlerim. Yolunuzun önündeki fener sizin ışığınız olsun. Işığınız hiçbir zaman sönmesin siz değerli izleyenlerim. Işığınız her zaman sizi aydınlatsın. Yolunuz ne kadar karanlık olsa da, sıkıntılı olsa da, önüne duvarlar örülüp taşlar konulsa da siz harika bir sonla mükafatlandırılacaksınız arkadaşlar. Zafer sizin, şans sizin, bolluk bereket sizin. Lütfen bunları düşünüp bunları kendinize çekin. Siz her zaman her şeyin en güzelini, en iyisini hak ediyorsunuz. Şimdiden amin yazan izleyenlerimi e, görüyorum. Kendinize çok iyi bakın, olur mu? Amin diyen dilleriniz, amin diyen elleriniz, e, aminle biten dualarınız kabul olsun inşallah. Hoşça kalın canlarım.